Bakanlık bir anda cumartesi günü bir baktık ki randevularımızın üstüne 5 dakikada bir hatta bazen aynı dakikaya iki hasta olacak şekilde bütün doktorlara bunu Türkiye geneli yapmış sadece buraya özgü değil. Bütün doktorlara yeniden randevu açmış ve tabii hastalar hemen almaya başlamış. Mesela koşup yani hafta sonu hafta sonu kar yağışının ortasında ASM'ye gelip cetveli düzeltmeye çalıştık ama randevu alanlar olduğu için çoğu günü düzeltemedik. O yüzden pazartesi günü galiba benim 29 hastamdı. Bir arkadaşın işte 35 hastası, birisinin 30 25. Yani inanılmaz bir yığım oldu. Sağ olsun ilçe sağlık müdürlüğümüz hemen aşıları yolladı. Aşıda sorun yok ama insanlar burada iç içe yani bekleme alanımız yetersiz. Bir de aşı olduktan sonra 10-15 dakika bekleyin diyoruz. Ya beklese birbirine hastalık bulaştıracak, beklemese dışarı buz gibi kesinlikle plansız, inanılmaz yani bizi zor durumda bırakacak bir şey yaptılar. Tam bir rezalet oldu açıkçası ama gene durumu idare edebildik. Ama tabii ki bir hafta sonra ya da 14 gün sonra bu kadar iç içe olmanın zararlarını göreceğiz. Belki sayılarda artış olabilir. kurumumuzun da şartları göründüğü gibi her ne kadar bizden daha kötü kurumda olan yerler bilsem de, daha da dar yeri olan bilsem de bizim bile kapasitemizin taşıyacağı, dün burada mesafenin tamamen içe sayıldığı bir ortam oluşmak zorunda kaldı. Biz yine elimizden geleni yaptık. Herkese aşıladık. Olabildiğince bu soğukta hani bir miktar vatandaşımızın da yardımıyla gerekirse dışarıda bekleyerek düşündüğümden daha iyi bir şekilde yönettik süreci ama kesinlikle bir daha olmaması gereken bir durumda. Amacımız Covid'den insanları korumakken, bunun için bir aşılama yapıyorken ironik bir biçimde hani Covid bulaş ortamını arttıracak bir ortam oluşması tabii ki doğru bir hareket değildi ve bu plansızlık maalesef bizlerin bilgisi dahilinde değildi. Yani bizden habersiz bir biçimde yanlışlıkla açılan, bize verilen bilgiye göre bir randevu programı hatasının sonucu olarak oldu. Ee, Randevular iptal de edilebilirdi bu arada. Hani bu düşünülmedi değil. Günlük işlerimize devam ettirmemiz isteniyor ki yapıyoruz. Sorun değil fakat böyle bir ekstra yük ve dediğim gibi dünkü gibi 5 dakikada bir randevu bu işin doğasında olamayacak bir şey. Ya bu şartlar altında aşılama merkezi olmalı geçici olarak buralar ki seri bir biçimde hani hepimiz ona odaklanabilelim yani biz doktor arkadaşlar olarak da gerekirse geçeriz aşımızı kendimiz de yaparız hani günlük şey arttıralım ama Diğeri kalan işler yapılırken burada poliklinik hizmeti veriliyor, burada kanalın hizmeti veriliyor, burada rutin, bebeklik, gebelik ve diğer aşılar, bakımlar yani hani riskli başka gruplar da düzenli olarak gelmekte. Pansumanı var yani daha sayabilirim hani insanlar aile sağlığı merkezlerinin çoğu zaman boş halini görürler. O yüzden biraz sakin olun düşünürler ama burası arka planda sürekli işleyen bir makinedir. Bu neydi? Süleyman Ertaş. tamam. Evet, bak, tam da ekran gayet net okumuyor. İşte böyle çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Okumuyor hala. Çünkü barkod küçük. Önceden daha da küçüktü, daha zordu. Heh, bak okudu bu sefer. Abi sen biraz gel böyle. Beyefendi. Kapıyı mı sağlayabilirsin? Abi sen sağ tarafa, sağ tarafa. Sen oraya, oraya Şöyle yapıyorsunuz Süleyman Bey. Kaç tarafını alıyorsunuz? Bir iğne kısmı. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Sağ olun, ol. ol. teşekkür ederim. Sağ ol. Geçmiş olsun Süleyman amca. Ol. Nasıl hissediyorsun? Çok çok iyi. Nasıl olacak? Nasıl çıkacak? Yani Hemşire Hanım de çok iyi geldi. Hiçbir sıkıntı yapmadı. Memleket için, herkes için hayırlı olsun.